Çok kibarsınız.
Tarzımı mı soruyorsun?
Abi ko kolyeyi sorabilir miyim?
Bugün ee, Luka'da şey var.
Öncelikle tarz çok güzel.
Kostüm partisi, Halloween. Böyle ben de karakterdeyim şu an. Clint, Clint Eastwood gibi geldim bana.
Hangi karakter?
Şu rolden çıkamıyorum.
Hollywood.
Rolden hoşuma gitmeyen bir soru olursa mermi ağzında dolaşıyorum. Haberin olsun.
Tabii bu oyuncak bir tabanca.
<laughs> Oyuncak oyuncak.
Bunu da belirtelim.
Tabii tabii yani. Çocuklara kötü örnek olmayalım. Sakın beni linç etmeyin. Bunlar şakalar komik.
Evet, oyuncak tabanca gördüğümüzde.
Evet, <laughs> karakter.
Can abi bu, buradan anladığımız kadarıyla şimdi bir dünya starı oldun.
Sen ee, Uçan Kuş'tan İsmail'din değil mi?
Evet, erkenci kuşlar.
Memnun oldum kardeşim. Ben de Erkenci Kuş'tan Kıvanç Tatlıtuğ. Pardon. Ee, Can Yaman.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Can Yaman.
Hülya Avşar'a da bir gönderme.
Dünya starı oldunuz.
Olmadım daha.
Yani bütün her yerde isminiz var.
Yok, olmadım yani.
Yani yurt dışında pankartlarınız var, reklamlarınız yapılıyor.
Evet.
Bu kıyafetten de anladığımız kadarıyla Hollywood yıldızı olma
<laughs> Yok be, bu eğlence sadece. Buradaki mekandaki eğlence.
Hollywood yıldızlarını nasıl bulursunuz o zaman onu soralım.
Hollywood yıldızlarını mı nasıl buluyorum?
Örnek aldığınız isimler.
Aynen, örnek aldığınız bir isim var mı?
Örnek aldığım isimler. Ee, Brad Pitt'i tek geçerim. Tarz olarak Johnny Depp'i tek geçerim. Christian Bale'i karakterden karaktere girmesi konusunda tek geçerim. Tek geçtiğim bir sürü insan var.
Can Bey, biraz önce Hülya Avşar.
<laughs> Fırat, senin büyüğün, farkındaysan rol çalıyorsun. Soruları onun sorması lazım. Sen daha yirmi üç yaşındasın, adam otuz yaşında.
<laughs>
Soruları sen soruyorsun,
Tamam abi.
Pardon abi.
saygısızlık ediyorsun.
Abi pardon.
Büyüğüne saygısızlık ediyorsun.
Abi otuz dedin.
Evet, yirmi yedi pardon, yirmi sekiz falan. <laughs>
Bugün saçlarını da açmışsın farklı herhalde.
Bugün işte dediğim gibi karakterdeyiz. Saçları açtık, değişik konsept. Cowboy tarzı böyle. <laughs> Yaptık
Can abi.
Çok da tarz, çok da tarz olmuşsun.
yaptık.
Oyunculuktan bahsettik, Hollywood'dan bahsettik ama geçtiğimiz günlerde Hülya Avşar'ın bir açıklaması oldu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben e, Kıvanç'ın oyun, yetenekli buluyorum, oyunculuğunu iyi buluyorum dedi.
Yetenekli buluyor.
Ama Can Yaman'ı, Burak Özçivit'i yakışıklı buluyorum dedi.
Hülya Avşar'la polemiğe sokulacak günlere geldiysek ne mutlu bana ya.
Az önce gönderme yaptınız ama.
Sen lafımı kesiyorsun şu an, bir saniye.
Dolayısıyla.
Cevap veriyorum abime.
<laughs> Ya nasıl?
Valla e, kendisini, Hülya Avşar'ı çok seviyorum. Çok saygılarımı iletim kendisine. O ne diyorsa haklıdır ya. Bildiği, hissettiği, düşündüğü şeyler vardır. Ne diyorsa doğrudur yani. Abi, beni beğendiğini mi iletmiş kendisi?
Evet, sizi yakışıklı bulduğunu söylüyor.
Çok teşekkür ederim. Ben de kendisini çok güzel.
Sanırım kendisi sizin kaslı fotoğraflarınızı, o sinirlenme fotoğrafınız vardı. Herhalde o kaslı fotoğrafınızı çok beğenmiş.
Yok böyle değildir ya. Ama ki çok saygılarımı iletim kendisine. Ne diyorsa doğrudur yani.
Can Bey, peki bizim bilmediğimiz kıyafetin bir özelliği var mı?
Hiçbir özelliği yok. Bugün Halloween partisi, kostüm partisi. Ben de şey...
Olur.
Kovboy. Kafasında geldim yani. Mermi ağzında dolaşıyorum, haberin olsun.
A- atınızı göremedik.
Her an, her an e, atla gelecektim de buraya. Valeye valeye bırakacaktım atımı. Sonra vazgeçtim, bu prodüksiyon pahalıya patlar diye. <laughs> Pahalıya patlar diye vazgeçtim prodüksiyon.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Estağfurullah, rica ederim.
Daha fazla çok sağ olun.